Kilometre bir parkurumuz var. Kısırkaya Göller bölgesine geçeceğiz. Göllerin etrafını dolaşarak ormanların kenarında, ormanların gölle buluştuğu yerde piknik yapacağız. Yiyeceğiz. Öğleden sonra e, Kısırkaya doğru yola çıkacağız. Orada güneşlenir. Evet, isteyen ufak bir yürüyüş daha göller bölgesine yapabilir. Ama e, hava çok güzel. Deniz güzel olacağını düşünüyorum. Umarız şey sıcaktır su. Herkesin denize girme ihtiyacı olur diye. Dileklerimize he, e, etkinliğimize başlayalım. Hoş geldiniz diyoruz.
Eyvallah.
Ayaklarınıza sağlık. Muammer Bey, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
E, bu güzel, bu güzel, bu güzel etkinliğe bir renk verdiniz.
Güzel etkinlikler diliyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Umarız güzel e, sosyal medyada e, fotoğraflarımız, videolarımız olur. E, geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben gelmesem bile ÇEP DER Trekking etkinliklerini sosyal medya aracılığıyla takip etmekteyim.
Sağ olun.
Beğeniyorum.
Teşekkür ediyorum.
Fırsat bu fırsat deyip ben de etkinliğe dahil oldum.
E, yaptığınız işe çok beğeniyoruz. E, yolunuz açık olsun. Daima destekçiniz, siz arkanızdayız. E, güzel şeyler yapıyorsunuz. E, daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, daha da iyi olacak.
Çok sağ olasınız.
Teşekkürler.
Bey gel. Erik. Ay çok sağ ol.
Annem, elin ayağın dert görmesin. Kesene bereket.
Vallahi.
Cümlemize inşallah.
Filiz aldın mı?
Az önce az önce bunu konuştuk.
Ben almadım.
Vallahi.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bazı köyde bak böyle, bunun örneğini sizde yaşadık.
Ben biraz daha alayım. Ben erik çok seviyorum.
Şimdi biz burada yirmi otuz kişi geliyor, bazen
Teşekkür ederim.
Ben kendi bahçemden
kırk kişi geliyoruz.
Emeğine sağlık.
Durusu'dan getirdim onu.
Dolayısıyla burada bir ekoturizm yaratıyoruz, tamam mı?
Hadi bir tadalım bari. Hoşça kalın.
Yani buradaki esnaf alışveriş yapıyor, buradan bir şeyler alınıyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Süt, tereyağı, peynir
Çok
Başka
vesaire falan.
teşekkürler.
almayan, almayan kapılamıyor. Kimsenin de değil.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Devletin malı hepimizin.
Sağ olun.
Onu yapan terbiyesizlik yapıyormuş.
Çok teşekkürler.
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 Niye aynı şeyi söylemiyorsunuz?
Tamam tamam.
Bereketli olsun.
İsim ne?
Nazmiye.
Nazmiye Hanım. Aslen nereliyiz?
Selanikli ama buralıyım. Doğma büyüme buralı, evet.
Drama mı? Benim annem de dramalıydı.
Öyle mi? Yok, biz Se- Selanik.
Selanik.
Ee, dur inşallah söyleyeceğim.
Aa, unuttum vallahi, annemler söyler.
Kaç yıldan beri burada oturuyoruz?
Beşinci kuşak. yirmi dört mübadeleyle gelme.
Beşinci kuşak. Mübadele.
Evet.
Vallahi öncelikle sizi tebrik ediyorum.
Maşallah.
Bizler böyle doğada, gruplarla, köyler arasında yürüyen insanlarız. Bazı köylülerin böyle hassas davranmaları, bizlere ikramları son derece anlamlı.
Yapmayanları
Eliniz ayağınız dert görmesin diyorum.
Karacaovalı, Karacaovalı bak aklıma geldi.
Neresi?
Selanik Karacaova.
Yani Karacaova.
Karacaova.
Al
Diğer bir adı da Fuştan. Köyleri de karışık oluyor Fuştan.
Fuştan.
eski ismi.
Esimiz.
Allah sizlere sağlık, afiyet versin.
Cümlemize inşallah. Ne demek?
Teşekkür ediyorum. Gönlünüze göre versin diyorum.
Ne demek? Ben doğayı çok seviyorum.
Hepimiz, hepimiz, hepimiz.
Zaten şehirde yaşayamıyorum. Kendim de evimde bahçeci.
Güzel yerde yaşıyorsunuz, kıymetini bilin diyorum.
Biz üçüncü havalanın olduğu yerdeyim ben.
Çok
Terkoz Gölü'nün yanındayım.
Terkoz Gölü.
Evet, bur annemin evi burada hemen şu ilerideki.
Biz, bizler orada da yürüyoruz. Oralar da çok güzel.
Öyle mi? Çok güzel.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de buyurun, size vermedim.
Ben de alayım efendim. Teşekkür ediyorum.
Güle güle gidin.
iyi günler.
Allah sağlık versin, yürüyün inşallah devamlı.
Amin, amin, amin.
Erzek etkisi yaratıyor. Bu kuruyan otları, yaprakları tutuşturabiliyor. Dolayısıyla burada hani kimsenin olmadığı zaman da ormanda çıkan yangınların birçoğu maalesef bu şişelerden oluyor. Bir aynen evet geri dön, evet böyle pet şişe kullanalım.
Değil, geri dönüş.
Ya bu şişeleri geri götürelim arkadaşlar.
Geri götürelim. Doğada bırakmayalım.
Doğada bırakmıyoruz. Yapıyor hem de doğayı bu şekilde katletmiş oluyoruz. Ona vesile ortam hazırlıyoruz.
Fakat ben bu söylemiş olduklarınızdan sonra bir ekleme yapmak istiyorum. Genelde yürüyüş yapan grupların hemen hemen hepsi, herkes bu konuda genelde duyarlı.
Duyarlı, duyarlı. Bu gibi unsurları vurguladığını düşünüyorum. Ee, yapıyorlar arkadaşlar.
Hatta birilerinin, yani başka tanımadık insanların bırakmış olduğu atıkları dahi toplayan bir hayli insan var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ve gerçekten üniversite hocaları bile bizimle yürüyüşe geliyor. Özellikle geçen de baktım elinde poşet öteden beriden çöp topluyor.
Bravo.
Aldı götürdü çöpünü ta şeye etkinlik bitene kadar taşıdı. Kendisine teşekkür ediyorum. Hatta şunu da vurgulamak istiyorum. Bu hanımefendinin bir eli de yok. Bak dikkatinizi çekerim.
O kadar duyarlı.
Gerçi o kadar duyarlı. Tek elle o çöpleri aldı. Etkinlik bitiş yerine kadar götürdü. Kendisine saygıyla eğiliyorum, teşekkür ediyorum.
Temennimiz bu tür insanların çoğalması.
Evet, teşekkür ederim.
Yorulmuş gibi bir halim var.
Yok, yoruluyor gözüküyorum sadece. Sıcak.
Sıcak, evet.
Ben kendimi biraz şey yapıyorum, diz ağrımasın diye. Yoksa Hakan.
İsim alabilir miyim? Hakan Bey, Çepter'le bugün yürüyoruz.
Evet.
Yorgunluk var mı diyeceğim?
Yok, şu anda yok.
Yok.
Yok, daha yeni başladık.
Kaç yıldan beri yürüyoruz?
Vallahi ara vermiştim ama eskiden yürürdüm yani, devamlı yürürdüm.
Farklı gruplar var zannedersem.
Yok, gruplarla yürümüyorum. Ben öyle bireysel.
Bireysel mi?
Evet, bireysel yürüyorum.
Daha ziyade bireysel yürüyoruz.
Evet, evet.
Peki grupla yürümek mi daha faydalı, bireysel mi?
Tabii grupla. Çünkü grup, grupla daha disiplin oluyor.
Daha disiplinli oluyor.
Bir de bir arkadaşımızın açığını başka arkadaşımız kapatabiliyor.
Bravo. ÇEPDER Trekking
Çok son, sonuçta e, grubun gücü bireyin gücünden daha fazladır.
daha fazla. ÇEPDER Trekking'le iletişiminiz nasıl oldu?
E, arkadaşım Atakan sayesinde oldu.
Öneri.
Evet, evet.
Memnuniyet.
E, güzel. Bu ikinci yürüyüşüm bu grupla. Gayet memnunum.
Memnuniyet had safhada.
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Atakan.
Merhaba.
Öneren.
Az önce Hakan'la konuştum.
Evet. Ben Atakan.
Atakan.
Başakşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. dört senedir yürüyorum.
Başakşehir.
Eee, fırsat buldukça Çepter'le beraber yürüyorum. Eee, fırsat bulamadığım zaman babamla, ailemle kendimiz yürüyoruz.
Az önce sordum Hakan Bey'e. Gruplarla yürümek mi yoksa bireysel mi?
Eee, kesinlikle grupla yürümek daha güvenli ve daha iyi. Yeni insanlar hem her yürü, her sporun bir disiplini var.
Disiplinli bir de.
Yürüyüşün de bir, yürüyüş de bir spor, trekking de bir spor.
Evet.
Bunun da bir disiplini olduğunu düşünüyorum. O yüzden grupla yürümeyi tavsiye ediyorum.
Ben ben son zamanlarda şöyle bir açıklama gereksinmesi hissediyorum. Genelde gruplarda samimi olan birkaç kişi, üç kişi, beş kişi, bilemediniz altı yedi kişi bu samimiyetten dolayı farklı bireysel mesela etkinlikler yapıyorlar ama gruptaki tadı alamıyorlar.
Evet, yapıyorlar. Alamıyorlar, evet.
Neden? Biraz daha lay lay lom oluyor, disiplin olmuyor. Biri gidelim diyor, biri bekleyelim diyor, biri duralım diyor.
Biri bekleyelim diyor.
Bu sebepten dolayı da ben herkese ama herkese grupları öneriyorum.
Gruplara öneriyoruz. Ben de öyle mesela her grupla yürüyorum İstanbul içindeki. Rota benim, yani gruptan ziyade rotayı seçiyorum. Hangi rotayı beğendiysem on, o ekiple beraber yürüyorum. Yeni insanlar tanıyorum.
O zaman sizler bölgesel ayrım yapıyorsunuz.
E, evet, biraz
Yani burası bana daha uygun değil veya.
daha uygun. Denizli ve dereli rotaları seviyorum. Sevdiğim yollarda yürüyorum.
Kamp mı? Yürüyüş mü?
Ben yürüyüş, kamp da yapıyorum tabii. Yani mesela İstiklal yolunu yürüdük yüz kilometre. dört gün konaklamalı. yirmi beş Kastamonu, İnebolu'dan Kastamonu'ya kamplı ama ben daha günübirlik trekkingleri daha çok seviyorum.
Kastamonu.
Çalıştığım için daha iyi oluyor benim için.
Daha uygun, daha anlamlı.
Daha uygun oluyor, evet.
Benim her grupta sormuş olduğum klasik bir soru var.
Evet.
Herkese soruyorum. Bugün de bu grupta ilk kez sana sormak istiyorum. Bu tür etkinlikleri bizleri izleyenlere nasıl önerirsiniz?
Yani kesinlikle tavsiye ediyorum katılmalarını. Bir kere yürüdükten sonra bir daha vazgeçemeyeceklerini zaten kendileri görecekler. Ama ilk o ilk yürüyüşü yapmaları gerekiyor. Yani mutlaka bekliyorum. Hangi grup olduğu önemli değil.
Teşekkür.
Mutlaka bir grupla yürümelerini bekliyorum, tavsiye ediyorum.
Güzel değerlendirme için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel etkinlikler.
Görüşmek üzere.
Sabah Gümüşdere'de başlamış olduğumuz yolculuk Kısırkaya'ya doğru ilerledik. Nihayetinde şu an su molasındayız. Evet sevgili dostlar, bugün sabah söylemeyi unuttum. Babalar Günü. Öncelikle baba adayları ve tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutladığımı belirtmek istiyorum. ÇEP DER Trekking etkinliği bir saat sonrası öğle yemeğiyle taçlanacak. Sonrası zamanımız olduğu takdirde denize gireceğiz. Etkinlikle ilgili bilgileri ilerleyen saatlerde zaten sizlerle paylaşacağız.
Ocakların giriş ve çıkışları suyla kapatıldı, suyla doldu. Altındaki dehlizler köstebek gibi artık maden yolları var. Oralar çürüyünce böyle gördüğünüz gibi buralar e, şey çökerek gerçek altındaki boşluğu kapatıyor.
Bu hali aldı. Doğa bir nevi kusurları kapatıyor diyelim.
Doğa, evet, doğa kendini yeniliyor. Doğaya karşı çıkmayalım arkadaşlar. Çıkınca maalesef gördüğü gibi fiziki olarak bile kendini buluyor.